Merhaba arkadaşlar, ben Yade. Bugün ev işlerinde anneme yardımcı olacağım. Hmm, nereden başlasak? Hadi çamaşırlarımızı atalım. Çamaşır makinesinde çamaşırlarımız tertemiz olsun. Evet, bunları da attık, kapattık kapağını. Şimdi deterjanımızı koyuyoruz. Evet, çalışıyor şimdi. Çalışsın. Rica ederim.
Teşekkürler.
Şimdi ne yapalım? Ellerimizi yıkayalım. Oo, köpürt köpürt, köpürt köpürt. Tertemiz olsun ellerimiz. Mis gibi koksun ellerimiz.
Ellerimizi sık sık yıkayalım.
Ellerimizi yıkayalım. Şimdi ne yapalım acaba? Hmm, sıra dişlerimizi fırçalayalım. Diş macunumuzu koyduk. Fırçalıyoruz. Fırçala fırçala, fırçala fırçala. Oo, sildik ağzımızı. Kuruladık. Tertemiz oldu bembeyaz dişlerimiz. Şimdi ne yapalım? Sıra. Biraz banyomuzu temizleyelim. Silelim. Deterjanımızı koyduk. Evet. Islattık. Siliyoruz. Silelim yerleri. Yerlerimizi silelim. Mis gibi koksun banyomuz. Tertemiz olsun. Temizle temizle. Her yer temiz olsun. Temizle temizle. Suyumuza batıralım. Temizle temizle. Çok güzel oluyor. Evimiz tertemiz.
Boşa akan suyu kapattığın için teşekkürler.
Rica ederim. Hmm, şimdi ne yapalım? Sıra. Duvarlarımızı biraz silelim. Pası olmuş çünkü. Evet, temizleyelim duvarlarımızı. Evimiz mis gibi olsun. Temizlik güzeldir. Anneme yardım ediyorum ben. Siliyorum, siliyorum, siliyorum. Duvarlarımızı siliyorum. Duvarımız da çok güzel oldu. Temizlik yapıyoruz. Banyomuzu siliyoruz. Çok güzel. Mis gibi.
Çok temiz oldu.
Çok temiz oldu. Teşekkürler. Rica ederim.
Hmm, şimdi ne yapsak? Sıra nereye geldi acaba? Hmm, şimdi ne yapalım? Evimizin her tarafını temizleyeceğiz. Evet, sıra odamı temizleyelim. Aa, ben bu çarşafımı çok seviyorum. Yastığımı da çok seviyorum. Hem de annemle almıştık bunu A V M'ye gidip. Hmm, puantiyeli. Puantiyeli şeyleri çok severim ben. Hem de bu rengi de çok seviyorum.
Çok düzenli oldu.
Çok güzel oldu, düzelttik. Şimdi kıyafetlerimizi asalım. Ay yanlış yere astık, olmadı ya. Üstleri üste asacağız. Eteklerimizi alta. Üstlerimizi asalım. Tertemiz, düzgün olsun. İstediğim kıyafeti ben de seçip giyeceğim. Evet, bunları astık. Şimdi sıra çoraplarda. Çoraplarımızı da koyalım yerlerine.
Çok düzenli oldu.
Rica ederim.